Ya öncelikle taraftarımıza çok teşekkür ederim. Yani Ramazan'ın ilk günü iftar vakti stat yine neredeyse 15-20 bin kişi vardı statta. Onlara ayrıyetten çok teşekkür ederim. Bir de destekleri de <laughs> inanılmazdı. Resmi maç gibi maçı kazanmak için çok coşkululardı. Tabii günün anlamı açısından çok özel, çok güzel bir gündü. Umarım bu destek maçları daha çok oynanır. Güzel gündü, anlamı da büyüktü. Güzel geçti. Genç kardeşlerimiz adına çok çok ama çok mutluyum. Gerçekten ben normalde maçlarına da gidiyorum genelde. Çok yetenekli, çok özel oyuncular var. Bugün biraz sergileyebildiler. Heyecanları da vardı ama onlar için çok mutluyum. Çok keyifliyim. Çok güzel geçti onlar için de. Onlar için çok büyük fırsat tabii ki. Bunu da değerlendirdiler. Fenerbahçe Akademisi gerçekten güçlü bir akademi. Fırsat buldukça maçları izliyorum. Bizimle idmanlara çıktıklarında da belli ediyorlardı. Bora için de golünü atmak nasip oldu. Diğer arkadaşlarım da çok iyi oynadı, kardeşlerim. Bora'yı da özel tebrik ediyorum. Her şey güzeldi bizim adımıza, herkes adına. Umarım dediğim gibi daha fazla bu destek maçlarını oynarız. Her zaman dediğimiz gibi misyonumuz kulüp olarak da, biz oyuncular olarak da orayı unutmadan, canlarımızı, vatandaşlarımızı, insanlarımızı unutmadan yaşamaya devam etmeliyiz. Bu bizim için çok önemli. Öyle de devam edeceğiz diye umuyorum ve bunun sözünü veriyorum.
Teşekkür ediyorum. Gol için de tebrik ediyorum ayrıca. Evet, Mert Hakan Yandaş'ın da görüşleri bu şekildeydi karşılaşmanın ardından.
Benim memleketim Adana biliyorsunuz. Benim ailem çok ciddi bir şekilde, tabii ki bir yıkım olmadı ama o depremi yaşadılar. 3 hafta anneannemin evinde kalmak zorunda kaldılar. Bir hafta İstanbul'da benim yanımda kaldılar. Bu süreci, onların psikolojisini gördüm ve oradaki insanların neler yaşadığını az çok anlayabiliyor insan. Sağ olsun kulübümüz, başkanımız, biz futbolcular en başından beri, yani depremin olduğu günden itibaren bu zamana kadar işte 40, 42, 43 gün oldu galiba. Her şeyimizi verdik. Yani gittik futbolcu olarak tır da yükledik. Taraftarlarımız o kadar çok eşya getirdiler ki sağ olsunlar. Bu maçta onların bir devamı gibi oldu. Taraftarlarımıza teşekkür ederiz. Ramazan ayının ilk gününde yine gayet iyi bir seyircimiz vardı. Bu vesileyle de herkesin Ramazan ayını kutluyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Dediğim gibi taraftarlarımıza çok teşekkür ederiz. Hem bize olan destekleri hem de bu özel maç için, bu güzel bir maç için bizi yalnız bırakmadılar. Hepsine teşekkür ediyoruz.
2-2 biten bir mücadele var. Karşılaşma için, sahadaki mücadele için neler söylersin?
Çok fazla oyuncumuz milli takıma gidiyor. Bu süreçte biraz sakat da çok verdik. Altyapıdan desteklerle zaten altyapıdaki kardeşlerimizle 2 gün çalışabildik ama altyapıdaki sistem de bizim sistemimize uygun olduğu için güzel bir ortam oluştu hemen. Sağ olsunlar, hepsi de karakterli çocuklar. Bize hemen ayak uydurdular. Bugün de bence çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Bu kadar eksiğimize, bu kadar milli takıma giden oyuncuya rağmen. Ki Zenit'te de çok fazla o kadar milli takıma giden oyuncu yok diye biliyorum. Taraftarlarımızın desteğiyle iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Genç kardeşimiz de gol attı.
Evet, Bora'nın golü için ne söylersin?
Evet, ben tam arkadan gördüm. Çok güzel vurdu. İnşallah onun için de daha nice goller olur bu statta, Kadıköy'de. Yani çok güzeldi.
Güzel bir akşam.
Beraber etmesi de güzel oldu bence. Çünkü bir hayır için yapılan bir maçtı. Bir tarafın kazanmış olması, kaybetmiş olması falan çok önemli şeyler değil. Sahada kavgalar çıktı mesela, çok üzücü. Tribünde kavgalar çıktı. Üzücü şeyler bunlar. Yani bu kadar güzel bir organizasyon yapıyoruz ama böyle şeyler olması tabii ki üzüyor insanı. İnşallah ilerleyen yine böyle durumlar tabii ki gelmez başımıza ama gelirse yine böyle maçlarımız olursa herkesi biraz daha sakin olmaya davet edelim.